Let's see if you can keep it up, shall we?
Oh be! Geçtik bunda. Daha doğrusu şimdi geçtim. Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Ee, agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ulan vay amına ki ya, bakar mısın beleşe burslu burslu okullara gidiyoruz da sonra bize zengin öğrenci muamelesi yapıyorlar. Vay anasını avradını. Bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz Bully'e. Ee, bunlar ne yapıyor bunlar? Ya bir dur bir ya. Şurada. Oo, küçücük çocuk dövüyor. Vur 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 vur. Gravity, gravity he, gravity gun. Graffiti yapıyorlar lan. Aa, kavga var. Aa, bunlar da bir döve. Aha, oo vuruyor. Lan nerd kaçıyor, nerd kaçıyor. Bir halt oldu ama bir şeyler oldu. Neyse. Ha, kapı açıkken yetiştik. Ee, şimdi görev var, göreve gidelim. Görev varsa göreve gideceksin arkadaş. Görev varsa görev yani. Göreve görev. Şimdi efendim biz şurada görev, görev, görev. Nerede bu görev? Where the fuck is this görev? Library mi? Ananı avradını ya. Save al algae, algae nasıl okunuyor? Alerji. Olabilir. Aa, kütüphane ne güzel. Sessiz olalım biraz o zaman. Abi bakar mısın on beş yaşındaki çocuktaki karizmaya bak ya.
Oh, so, you're the new kid, huh?
He. He evet, benim fermuar patlak.
Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Konuşabilirler. He, ne diyorlar?
Uh, nothing.
Adam olsunlar, bir şey demeyecekler zaten.
Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sosyopat bilmezsin sen.
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything.
Oo, ezdi, ezdi bizi. Dedin.
I need you to help me.
Ney?
Wait, you need me to help you?
Evet.
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
E, tamam.
Do I look like a librarian?
Hey Allah. Ne alaka lan?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends.
Git.
Walk with me.
Ha.
I'll pay. <laughs> I'll pay you two bucks.
Yap.
Two bucks? Are you crazy?
İki, iki, aa, beş dolar.
Make it five.
Tamam, beş dolara git.
No, two bucks?
beş.
Great. Five bucks.
Tamam.
Let's go, buddy.
beş dolara olur. iki dolar olmaz. beş dolar olur ama. Ulan ne hallere düştük ya. G T A San Andreas'ta binlerce doların falan şeyini yaparken, hesabını yaparken burada üç doların hesabını yapıyorlar ya. Aga bu nedir ya? Aga biri de çıkıp demiyor ki lan bunlar çocuk. Dedim işte.
Hey, Algernon, I heard you wet your bed again.
Gel aga, gel aga, gel. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen gelir misin? Ben kafa atmayı biliyorum artık. Ben kafa atmayı biliyorum. Ben kafa atmayı biliyorum artık. Sen bilmiyorsun tabii bunu. Al.
Neyse, nerdler de yardım ediyor. Bak aga, bak aga, onu bana yapmayacaksın, tamam mı? Adamı kaşındırırım ben. Adamı... Lan ben niye vuramıyorum? Seni kaşındırırım ben, tepki bile veremezsin. Tamam, bundan da kurtulduk sanırım. Take a- Lan nerede bu çocuk ya? Neyse. Gidelim.
I've already wet myself.
Heh.
You just bumped into me.
Gel. Gel. Algernon ne biçim isim lan o? Algernon mu? Ne bi- nasıl okunuyor? Abi bu müzik niye bir çalıyor bir duruyor? Aga bu niye takip ediyor beni? Lan seni döverim çocuk ya. Gel.
Stop tickling me.
Ne oluyor lan?
Cover me! I'm going in!
Hadi gir.
Were there two people?
Dağıl la! Çocuk işiyor.
You ready to meet your maker?
Çocuk işiyor, dağılın. Çocuk işiyor, defol defol defol. Çocuk işiyor oğlum. Sen kafa atarım. Seni kafa atarım yalnız.
Always wash my hands.
Çocuk işiyor diyorum. Hadi git elini yıka, elini yıka, aferin ha.
Classes are starting any minute.
Aa, bırak, görevdeyim ben.
The truest disgusting.
Otorite. Hop, derse girecektim, vazgeçtim. Ha, tamam.
Here it is.
Oh be, neyse az kalsın yakalanıyordum ha. Çok saçma şeyler oldu ama.
Thanks, Jimmy.
Ha.
Here's the cash. I'll tell my mom everyone at Bullworth is mean.
beş dolar değil mi? Heh, aferin. iki dolar vereydin sen ağzına sıçardım, adam ol. beş dolar adam olacaksın. beş dolarını vereceksin.
Another job well done.
Hop.
Leave toilet
Better not fall.
L O L. LOL. Geri zekalı. Salak. Aptal. Adamın gözü önünde girdim ve bulamadı. Vay hamına ki ya. Ne ballı bir herifim. Neyse şurada da derse girelim hemen. Hop ders. Dersteyim ben. Dersteyim. Müzik. Müzik dersi. Müzik dersindeyim. Ne halta yaradığımı bilmiyorum.
Hello, boys and girls.
Oha bu ne lan?
I'm Miz Peters, and I'm going to be your music teacher this year.
Klasik şey hani. Öğretmen ne? Much pro play along with the song, stay on the stay on time to pass your class. When the scrolling icons enter the box. Hacı bilmiyorum, keşke oyunu kaydetseydim bir ilk önce ya. Tüh. Neyse artık left trigger, right trigger, tamam. Yapacağız artık, bir şey yok.
Abi adamların müzik dersine bakar mısın ya? Biz de flüt çalıyorduk. Blok flütü abi ya. Hey Allah'ım ya. Şeyi anımsattı bana bu görev. San Andreas'taki araba hoplatma görevini anımsattı. Lay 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 lay. G T A San Andreas'ta araba hoplatıyorduk biz ne güzel ama burada saçma şeyler yapıyoruz. Nedense ritimle tutturamadım. Ne saçma işler oldu böyle. Ulan ben yine iyi saçmaladım bu bölümde de lan. <laughs>
Jimmy, that was actually on time. Great job.
Of ağlayacağım.
Watch and learn, suckers.
<laughs> Pink Keyboard shirt. Bana ne ya ondan ya. Of. Çekil hatun. Hatun.
Get me something
Aa, muz yere attı. Neyse onun üstüne basmayayım. Düşüyorduk. Oo iyi güldüm ya. Aga bir çekil ya. İşim gücüm var benim. Meşgul adamım ben. Benim yapmam gereken görevler falan var yani. Öyle meşgul bir adam. Yani, ya okulda derslere giriyorum, bir yandan görev yapıyorum. Ulan var ya, ulan ben az değilim ha. Ulan ben az değilim ha. Ben var ya ben ben ben. Beni gidi beni ya. Oha iki tane görev var. Çekil be, çekilin. Woo! Şimdi bu görevler neler?
Brother to this damn.
Görev yapsak mı ki? Daha vakit var. Görev yapabiliriz bir tane daha. Ulan bir görev yaptık, bir derse girdik. Bayağı bereketli geçti beyler bu bölüm. Farkında mısınız? Ne oluyor be? Sometimes people will want you to run an errand for them. They will have a blue arrow above their head and appear as a X on the radar. Abo ne istiyor bu? Target P T. P T ne istiyorsun?
So, I'm gonna need your help with this.
Um, take Peter's package, package to Beatrice. Tamam ver.
Yeah, okay. Thanks.
P T sana yardım ederim. P T ulan. P T seni seviyorum P T. I love you P T. Hadi bakalım P T. Teşekkürler kapıyı açtığın için. P T'ciğim, senin için yapıyorum bu görevi. Bu, bu görev sana gelsin.
Doğru yere gidiyorum değil mi? Bununla mı çıkıyor lan? Buyur. P T'den geldi. Buyur. Hatun, abla. Yenge. Yenge oluyor değil mi? Ne verdi bana?
Come
beş dolar. Thank you very much. Yenge. Yenge yok. Yengeye yavşamayalım şimdi. Yengeye yavşamanın lüzumu yok şimdi beyler, değil mi? O da yengemiz sonuçta. Yengeye yavşaklığın lüzumu yok. Neyse şu oyunu bir kaydedelim ilk önce ya, yeter. Bu ne görevi? Defend Bucky. Tamam oldu. Ama ilk önce oyunu bir kaydedelim. Ee, on beş yirmi altı. Bir dakika. bir yirmi altı, bir yirmi bir. Slingshot'ın üstüne kaydedeceğiz o zaman. Lan biraz daha sessiz olmamıza koyayım be. Paldır küldür. Bu ne gürültü amına ki, bu ne gürültü. Aga bu ne biçim gürültü.
Like I want a stinking friendship.
Bıdı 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 Defend Bucky görevi. Diğer görev ne, ona da bir bakalım. Oha. Sen niye karışıyorsun? Seni döverim. Karışma. Ney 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 sen kimi tutuyorsun? Sen kimi tutuyorsun? Ha ha ha. Sen gelsene bir sana kafa atarım. Adam ol. Karışma o çocuğa. Karışma. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Döverim hepinizi. Şimdi efendim. Ben kız görevi mi lan bu? Kızların görevi mi var? Aga kız görevi var. Neyse biz ilk önce normal görevleri yapalım. Sonra hatun oluruz. Gerek yok şimdi. Geriye göndeririz o göreve ya. Bana ne? Geri gitsin. Geri gitsin yalnız çok yanlış bir laf oldu. Geri gitsin o biraz. Çok dibimde duruyor. Geri gitsin. <laughs> İğrencim. Defend Bucky şu görevi de yapalım hadi.
Sorry. <laughs> Sorry about that.
Get out!
Yapma İbne.
Stop, Gary.
İbne yapma.
I'm trying to watch this.
Ne izliyorsun?
Ah, swim team.
Ha, yüzme takımı.
Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Evet. Evet, seviyordur.
Does that fuel your filthy little fantasies?
Ne fantezisi abi, bence
Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again.
seksi oluyorlardır.
Or, wait, do you like the boys on the team?
Dövelim bunu ya.
Yeah, right, Gary.
Ha ha tabi geri ha.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
Geri bence sen. Ha. Evet.
We're just toughening him up.
Ow! Ow!
Turning him into a man or a woman or something.
Hı hı tabi. Hı hı. Bence dokunma.
Hey, Jimmy.
Ne var?
Hey, Petey.
Ah, Peace Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor.
Bu niye herkese bulaşıyor? Ha ne?
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects.
Ee, ee.
He hasn't come back yet. I think he might be in trouble.
Dönmesin tamam.
Please? Why don't you go yourself?
Sen anası mısın babası mısın? Sen niye?
I've got homework. <laughs>
Hı hı, ödevin var.
Okay, I'm frightened, and I've got a weak bladder.
Ha tabii Yusuf Yusuf attın değil mi şerefsiz?
Well, I think the bullies might have gotten him.
Düdük makarnası.
Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
Russell.
Now run along, pea stain, before you mark the carpet.
Ow!
Neyse. Yapacağız.
Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques.
Hı. Tamam.
Soon, this school will be ours.
Tamam, okul bizim olsun.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
Ben, ben de istiyorum. Ben ilk
Now go help that boy.
And what are you gonna do?
defa geriye bir konuya konuda katılıyorum.
I've got planning to do.
Ben de okula sahip olmak istiyorum. Okulun amına koymak istiyorum. Okulu yakalım.
Knock it off.
Sorry.
Ya bak hala.
Stop.
Uh, sorry.
Ne ibne bir herifsin ya. Geri sana sadece okulu ele geçirme konusunda katılıyorum. Onun dışında hiçbir konuda katılmıyorum. Allah cozurtunu versin senin. Şimdi görevin ortasında uykumuz gelmesin abi. Ben ondan korkuyorum şu an. Lan ayrılın lan. Küçücük çocuklarsınız oğlum siz. Ne el ele tutuşuyorsunuz? Bir dakika bir dakika, buna izin vermem ben. Abi ayrılın. Hayır, küçücük çocuklarsınız. Irkçıyım ben. Beyaz beyazla zenci çıkamaz. Hayır hayır, ırkçıyım şu an. Oha bir dakika, çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Ben e, burada zinaya <laughs> Lan ne saçmalıyorum ben. Ay, şurada. Bana ne ya, kim kiminle çıkarsa çıksın. Allah Allah. Dur dur.
I'm gonna make you and your boyfriend pay for this.
Al. Kafana atarım. Oo, ben de etkilendim yalnız. Çok saçma oldu. Oha ayı. Sen gel, sen gel şuraya. Sen bir kafa atayım, sen yat, sen de gel. Sen de yat. Sen gel, sen de yat. Gel gel gel. Heh. Bak öyle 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 hareketler yapma. Şimdi senin üstünde şunu kullanayım biraz. Ki lan bak. Sana tekme tokat dalarım çocuk. Sinir oluyorum.
Bump me if you will. Don't bother me.
Hadi. Bucky'nin de canı.
Fucking, you're pathetic.
Yalnız aga bir dakika. Aga bir dakika aga.
Mama, it's better. Get closer.
Şunun ilgisini ben kendi üstüme çekeyim. Heh. Tamam, bana bir şey olmaz. Tamam aga ya. Siz bendesiniz, tamam. Siz bendesiniz. O çocuk, o çocuk. Oha! O çocuğun canı az oğlum. Ya aga ne bakaymış ya. Şimdi buradan da birileri çıkar. Neyse çıkmadı, iyi. Heh. Aga help Bucky, help Bucky, tamam anladık. Bir dakika şundan bir tane alayım da.
This ought to do the job.
Aga uzak duracağım. Zenci seni. Pis zenci. Bütün zenciler hepiniz aynısınız. Nereye gitti lan bu?
Abi Baki nerede? Ha. Ha. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Kendi gücün yettiği adamlarla dövüşeceksin.
I didn't mean it.
Hadi gel gidelim artık, gel. Aga. Ha. Neyse. Sen geldin neyse ki.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Evet değil mi?
Thanks, Jimmy. That's great.
Aa kaykay.
Here, take this.
Oo süpersin. Hacı dayı. Bu bulliler, aman bulliler diyorum, nerdler hani.
Another good deed done.
Nerdler hani pek bir işe yaramıyor. Hatun yürü git be, işim gücüm var benim. Senin görevlerinle mi uğraşacağım? Ride, Ollie, stop. Aa, Ollie yapabiliyormuşuz. Ollie. <laughs> Ollie. Ollie. Hacı dayı kaykay sürüyorum ayıks. Adam olacaksın, ayık olacaksın. Hoppa. Neyle alıyoruz lan bunu? Lan X'le miydi? Bunu ha böyle elimize alıyoruz. Tamam, onu da nasıl elimize aldığımızı öğrendik. Ve bölümü de artık bitirebiliriz. Ulan ne çok şey yaptık lan. Aga dayı, hacı dayı, hacı aga dayı. on beş yirmi altı, on sekiz on üç. on sekiz on üçün üstüne kaydedelim. Evet, en mantıklısı o. Olur. Evet. Bir de uyuyalım. Hatta uyuyup kaydedelim bir de. Evet, gayet mantıklı şeyler yapıyorum şu an. Direkt öküzlemesine yattım. Umarım saat bayağı geç olmamıştır. Derse gecikmek istemiyorum. Ha, sekizde yine kalktı. Aferin. Şimdi şunu da kaydedelim bir. Ee, hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Tamam. Ee, evet. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümü de bayağı bir şey yaptık bu sefer ya. Değil mi? Bir tane ders geçtik. Daha doğrusu iki tane geçtik sayılır. Hani onu görmediğiniz zaman siz o önceki bölümden geçtik sayılır. Ee, bir tane ders geçtik. iki tane de görev yaptık. Helal bize. Üç tane görev yaptık hatta. Yani iki buçuk hatta. Neyse. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.